Y K S'ye yüz altmış gün kaldı. Ayrıca iki bin yirmi dörde artık geçiyoruz. Ee, bugün işte bu T Y T denemesi vardı üç dört beşin. Bu arada işte ben iki haftadır falan video atamıyorum çünkü hastaydım. Sesim de çok kötüydü, hem de sürekli e, yani boğazım da ağrıyordu. Kütüphaneye falan da gidemedim birkaç gün. E, artık tekrar atmaya başlayacağım. Ee, bu girdim işte bu üç dört beşin T Y T genel denemesine. Bu arada normalde yani üniversiteye gittiğimde biraz stresli oluyordum. Artık o stresi biraz atlatmışım. O iyi olmuş en azından. Ee, işte yüz yedi buçuk geldi. Normalde gir, yani çıktığımda yüz on net bekliyordum. Çünkü sosyalden açıkçası e, yani şey beklemiyordum. dört tane yanlış beklemiyordum. Matematikten de kırk bekliyordum. Yani yüz on falan gelir çok rahat diyordum. Ama işte sosyalden dört yanlışım geldi. Türkçeden iki yanlışım geldi. Matematikten iki yanlışım geldi. Fenden de iki yanlışım geldi. Fendeki iki yanlışım da üzücü. Ama yani iyi, yüz yedi buçuk, yani üzülecek değilim yüz yedi buçuğa. yüz on net bir sonrakine gelir umarım artık. Bir tane yanlışım bu soru. Burada e, yani şey bu gerekçelerinden birisi açıklanmıştır. Ben bunu gerekçe olarak düşünmemiştim. Ama yani E şıkkının yanlış olduğu daha da bariz. Diğer yanlışım da işte yani burada infrared sistemi demiş ama ben burada sistem o yani sistemi dediğinden dolayı, daha doğrusu işte sinyal ve alıcı olarak bunu hepsinin bir sistemin içerisinde düşündüğüm anlayı C şıkkı işaretledim. Ama yine yani D şıkkının yine olduğu daha bariz. İşte yani soru, Türkçe iki yanlış geldi, iyi geldi. Zaten yani son zamanlarda Türkçem birazcık daha artmaya başladı en azından. Sonrasında sosyalden e, tarih fullleyecektim. Ama bu şey oldu. Dayanmaması diyormuş. Dayanmamasını ben dayanması diye okumuştum. Denizli işaretlemiştim. Böyle yani biraz kötü bir yanlış geldi. Bu soru yani gerçekten doğru yapabileceğim bir soruymuş. Burada yani bu konu yüzünden daha çok çalışmamıştım. Bu soru yanlış geldi. Kanyon Vadi'nin kesin olduğunu biliyordum. İşte yani B ve E'yi işaretlemiştim. Yani şey silmiştim. Mantar Vadi'nin olmadığını biliyordum. İşte A şıkkının da olmadığını biliyordum ama işte yani C ile D arasında yanlış yapmışım. Sonra felsefeden normalde fullüyordum sürekli. Ee, arda arda iki tane soru yanlış yapmışım. O sırada belki dikkatim dağılmış olabilir. Tam yani bilmiyorum. Gerçi burada şey olmuş işte. A B C'nin doğru olduğunu şey yapmışım da D ile E arasında deniz işaretlemişim. Hatta bunu önce Edirne işaretledim. Ee, yani burada da silkisi var. Bilmiyorum görünüyor mu? Önce Edirne işaretledim, sonra sildim, deniz işaretledim. Bu, bu soruda yani zaten emin değildim. Yanlış geldi. Sonra e, T Y T matematikten arda arda iki soru yine yanlış yapmışım. Burada yani yine böyle biraz saçma bir yanlış. iki bölü yedi yazmışım. iki bölü beş yazmam gerekiyorken buradan yanlış geldi. Yani direkt işlem hatası. Çok kötü bir yanlış. Bu soru da kötü bir yanlış.
Matematikten iki yanlış. Bunu da <laughs> bir arkadaşıma daha yeni anlatmıştım. Konveksiyon işte bu şey oluyor. E, tencerelerde, kaloriferde falan konveksiyon oluyor falan diye. Sonrasında kendim yanlış yaptım. Ya burada aslında ben biraz temas oluyor falan diye düşünerek iletim dedim ama konveksiyon oluyormuş. Ee, bunda da işte balonun hacmini hesaba katmadım. Böyle iki yanlış buradan geldi. Toplam yüz yedi buçuk geldi. Umarım bir sonrakiler artık daha da iyileri gelir. Ee, ayrıca artık işte yeni yıla geçiyoruz. Yeni yılda işte daha doğrusu neler çalışabilirim, işte Ocak ayında neler yapabilirim diye soran olmuştu. Ee, şimdi zaten bu, bu zamana kadar bir program falan oluşturmuşsunuzdur artık. A Y T'de zaten geçmişsinizdir. Bu muhtemelen işte yeni yıla geçip geçtiğinden dolayı böyle daha da fazla ba- çalışmaya başlayanlar olacak ve bir rekabet biraz artmaya başlayacak. Ondan dolayı e, eğer az çalışıyorsanız ya da da yeterli çalışmadığınızı düşünüyorsanız giderek arttırabilirsiniz. Eğer yeterince çalıştığınızı düşünüyorsanız da yani devam edin, tempoyu koruyun. Kesinlikle istikrar zaten önemli. Yani e, sürekli çalışmak. Bir gün mesela diyelim ki on saat çalıştıktan sonra diğer gün beş saat çalışmaktan daha iyi. Ondan e, yani onun yerine işte sürekli sekiz saat mesela çalışsanız çok daha mantıklı. Yani saat veremem çünkü yani şu kadar saat çalışsan, çalışacaksın demek birazcık e, herkesi ya tek tipe sokmak oluyor. Mesela yani görüyorum ben öncesinde, yani derece öğrencileri de mesela bunu kendileri söylüyorlar. altı saat çalıştım diyor e, sürekli sene boyunca. Ama mesela bana göre de altı saat az geliyor çünkü ben belki onun kadar verimli çalışamıyorum ya da işte yani bana sekiz saat daha verimli, daha iyi geliyor benim için. Mesela işte ya da on saat daha iyi geliyor. E, onun üzerinde zaten çıkmıyorum pek. Onun dışında e, ya bu sürekli aynı şeyleri söylüyorum belki ama kesinlikle bu mesela diyelim ki bu sınav ayarında olduğundan diye üniversitede girdiniz ilk kez. Bunu stres yapmış olabilirsiniz ya da işte istediğiniz net de gelmemiş olabilir. E, bunu hiç takmayın. Yani kesinlikle şunu şey yapın artık. Yani robot gibi biraz ama e, yanlışlarınıza odaklanın. Hangi soruda yanlış yapmışım? E, neden yanlış gelmiş? Niçin yanlış gelmiş? Bunun için neler yapabilirim? İşte şundan artırabilirim. Diyelim ki problemlerden sürekli yanlış gelmiş ya da problemlerden dolayı işte süreyi yetiştiremedim. O zaman işte e, atıyorum barış problemler alayım. Ondan sonrasında günde otuz soru çözeyim bundan sonra ya da yirmi beş soru çözeyim bundan sonra diyebilirsiniz. E, <clears throat> yani daha doğrusu birazcık daha çözüm, çözüm odaklı olun çünkü. Çünkü öbür türlü e, diyelim ki yani şey gelmiş diyelim ki seksen net gelmiş ama benim hedefin işte mesela diyelim ki yüz. E, böyle yani buna üzülmeniz size bir şey katmıyor. Kesinlikle bir şey katmıyor ve üzerine daha da şey yani moral motivasyon bozuk oluyor. Acaba çalıştığımın karşılığını alamıyor muyum diye düşünebiliyorsunuz. Onun yerine yani harekete geçin, bir şeyler yapın. Ee, neden yanlış geliyor bunları düşünün. Kesinlikle yani bu işin içerisine duygularınızı katmayın. Yani tabii ki de şey olacak. Ben de mesela bu sınava girdiğimde yüz on net bekliyordum. yüz yedi buçuk geldi. Yani bu şey olarak söylemiyorum. Ee, yüz yedi buçuğa zaten seviniyorum ama hani buna üzülecek değilim. Ya da, da yüz net gelse de üzü-, üzülmemem lazım normalde. Üzülsem bile aslında üzülmemem lazım. Bunu bilmeniz lazım en azından. Yani daha hızlı atlat-, atlatmanız lazım. Sosyal bence denemenin birazcık daha zordu. Yani ÖSYM'den, ÖSYM'nin de birazcık üstündeydi bence. Feni bence tam ayarındaydı. Ee, benim yani yanlışlarım biraz saçma yanlışlar oldu. Ama bence Feni gerçekten ayarındaydı. Türkçesi de bence ayarındaydı. Matematik de ayarındaydı. Yani tam bence sınava çok yakındı. Yani iki bin yirmi üçe bence gayet benziyordu. Mesela işte yılbaşına geçiyoruz falan, bu şey yani yılbaşında da çalışayım mı falan diye düşünenler olabilir. Hani eğer mola verecekseniz yani güzel her arkadaşlarınızla işte vakit geçirebileceğiniz bir zamanda verebilirsiniz. Yani sürekli hiçbir gün işte boş olmamalı falan diye düşünmemelisiniz. Ama eğer gel, ileride de vicdan azabı çekeceğim diyorsunuz. Yani of ya çalışamadım diye bunun şeyini yapacaksınız, stresini yapacaksınız. Çalışın yani. Aslında biraz içinizden ne geliyorsa onu yapın. Eğer istemeye istemeye çalışmam lazım diye sadece öylesine, daha doğrusu çalışsanız da bir verim alamayacaksınız. O gün yani çalışmayın. Ama bu şey yani bu işte çalışsanız da verim alamayacağım diye düşündüğünüz günlerin sayısını minimuma çekmeniz lazım. Ne kadar çok çalışsanız çünkü bu sizin karınıza, ama verimli çalışmanız lazım. Bunu anlatmaya çalışıyorum. İçinizden gelerek çalışmanız lazım. Şurada zaten kalmış işte yüz altmış gün. Ee, yani bir sonraki videoyu çektiğim zaman işte atıyorum yüz elli beş diyeceğim belki ya da yüz elli, yani o civarda bir şey söyleyeceğim. Ondan sonra giderek azalacak yani. Haftalara döktüğünüz zaman daha da az bir hafta kalmış oluyor. Ee, yani zaten burada az bir süreç kalmış. O sürede, e, neler çalıştığınız kâr. Eğer mesela kütüphaneydi bu arada çok soran oluyor. Kütüphane benim için gerçekten faydalı oluyor. Neden faydalı oluyor? Çünkü, e, normalde ben şey yani başkalarını görerek biraz da hırslanan birisiyim. Bu ortamda da herkesin çalıştığını gördüğümde ben de daha çok çalışasım geliyor. Özellikle diyelim ki yani bir arkadaşımla falan gittim. E, onun çalıştığını görüyorsam eğer benim de kesinlikle çalışasım geliyor. Yani eğer diyelim ki molaya çıkmıyorsa <laughs> benim de orada molaya çıkmam lazım. Benim de orada çalışmam lazım. E, bu şey yapıyor. Beni daha da motive ediyor. Ama evde kaldığım zaman ben e, z-, yani öncesinde Fuat olduğundan da en azından bunu daha çok yani kütüphaneye her gün gitmiyordum. Çünkü Fuat'la birlikte işte mesela şey yapabiliyordum. E, yani birlikte çalışabiliyorduk. Ama evde tek başıma kaldığım zaman da bazenleri işte diyelim ki, e, şey olabiliyor. Yani telefona mesela dalabiliyorum. Böyle şeyler olmasa engelliyor birazcık daha kütüphane. Çünkü kütüphaneye girdiğim zaman orada artık telefona bakmayacağım diye düşünme, düşünüyorum. Yani molaya çıktığımda telefona bakarım kafası oluyor. Bu güzel bir şey. Ee, birazcık da şey uyku düzenimi biraz geriye çekeceğim. Çünkü biraz geç yat-, yatıyorum. Onu da ayarladıktan sonrasında yani çalışmalarım programıma aynı şekilde devam edeceğim. A Y T'ye nasıl ağırlık veriyorum? üç dört beşte bir iki gün öncesinde falan işte bu T Y T çalışmaya daha çok başladım.
Yarısından fazla T Y T oldu ama normalde e, yani A Y T tabi her zaman daha fazla önde. Sürekli A Y T fen denemesi atmaya devam ediyorum. Ondan sonrasında konuları tekrar tekrar yani çalışıyorum. A Y T çünkü her ne kadar yani en çok netin geldiği, yani daha doğrusu en çok çalıştığınızın karşılığını aldığınız yer olsa da yani bir tane küçük bir hata da tabii yani gerçekten de geriye çekebiliyor. Böyle bir şey var yani sıkıntısı var aslında. Yani diyelim ki seksen A Y T, bu şeylere de bakabilirsiniz bu arada. Ee, yani işte puan hesaplamalar falan, kaç netle kaç geliyor falan, benim istediğim bölüm neresi falan, bunlara da bakabilirsiniz, hesaplayabilirsiniz. Ama eğer motive olacaksınız, çünkü mesela yani ben beklediğimden birazcık daha şey geldi. Riskli geldi aslında ilk yüze girmek ama bu tabii ki de e, yani aldığım bir riskti. Mesela işte bakıyorum iki bin yirmi üçe göre e, yüz on beş net T Y T seksen A Y T ile ilk yüze girebiliyorsunuz. Ama yüz on beş net T Y T yetmiş sekiz yetmiş beş A Y T ile ilk yüze giremiyorsunuz. Ya bu bir tane A Y T neti gerçekten geriye atıyor. Bir tane daha A Y T neti yanlış yapınca da da- daha da fazla yani cidden geriye atıyor. Hani böyle şeyler olmaması için yani A Y T'yi zaten riski minimuma indirmek lazım. A Y T fullenmeli. Ee, yani amacım en azından benim o. Ee, T Y T'de de olabildiğince en yüksek neti yapmaya çalışmak var. Yani T Y T'de de aslında bu sosyalle feni halletsem, özellikle mesela bu denemede yani sosyalde yani bir yanlış falan çıkarılabilirdi. Çok rahat bir yanlış çıkarılabilirdi. Fen de fullenebilirdi. Öyle bir şey gelseydi yüz on, yüz on üç yetmiş beş oluyordu. Ee, ama işte yani saçma biraz yanlışlar geldi. Bu yani bunlar e, denemelere girdikçe işte alışılacak. Diyeceklerim bu kadar. E, çalışmalarınızı devam edin kısacası. Kolay gelsin. Herkese yeni mutlu yıllar.